Aile, İslam'ın en değerli öğelerinden biridir. Kur'an-ı Kerim'de aile ve evlilik ile ilgili birçok ayet vardır. Aile içindeki bağları güçlendirmek, sadece toplumsal huzuru sağlamakla kalmaz, aynı zamanda dini hayatı da daha sağlam temeller üzerine kurar. Aile içinde sabır, sevgi, saygı ve yardımlaşma Allah'ın rızasını kazandırır. Aile üyeleriyle geçirdiğimiz zaman hayatın anlamını keşfetmenin ve Allah'ın bize verdiği nimetlere şükretmenin fırsatıdır. Ayrıca aile içindeki destek ve anlayış insanın ruhsal olarak güçlenmesini sağlar. İslam, anne ve babaya büyük saygı ve sevgi göstermeyi öğütler. Bir kişi ailesine karşı nasıl davranıyorsa toplumda da öyle davranır. Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve böbürlenip duran kimseyi asla sevmez. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme, onları azarlama. İkisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse, şimdi sen de onlara merhamet göster, diyerek dua et.